Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'de klasik oynayacağız. Birinci olmaya çalışacağız. Abone olmuyorsunuz. Yani çok az abonemiz var. Abone olursanız sevinirim. 7 mi olduk? 8 mi olduk? Yani fazla kişi olmuyor ama beğenilerimiz iyi. Yani 9, 10, 15, 12 falan beğeni var. Görüntüleme de iyi. Yani benim için iyi ama az. Yani 10, 14 falan filan az. 50 falan olmasını bekliyorum görüntüleme. O zaman daha da büyür. Şimdi hemen başlayacağız. Klasaya girelim. Oynayacağız. Livik oynayacağız yine. Çok zor ama bir şey olmaz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Birinci olmamız lazım. Yine bilmiyorum. İnşallah bu kez kazanabiliriz. Çünkü her oynadığımızda kaybediyorum ya. Kaybediyoruz. Çok yakınmış ya. Ama çok zor ya. Evet arkadaşlar. 8 abone olmuştuk. İlk attığım video 14 görüntüleme olmuş. 9 beğeni. Bence güzel yani. Ama daha da bekliyoruz sizden. Abone olursunuz artık. Evet arkadaşlar, silahlarımız oldu. Buradan bu kez ilk defa sağ salim çıkmak istiyorum. Çünkü hiç sağ çıkamamıştık buradan. Etrafta bombalar.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzenim geldi. Öbür turumuzu kuzenimle oynayacağız. Hatta o da şu an video çekecek birazdan. Onun kanalına da abone olun. Kuzenlerim kral.
Kuzen şuradan nasıl çıkıyoruz ya? Kuzen ben şu üstü giydim.
Arkadaşlar buradan her videomda hiç çıkamamıştık farkındaysanız. Buradan sağ salim çıkmayı düşünüyorum. Adam vardı. Biz de işini bitirdik.
Lootunu alsana onu. Ben bak.
Şimdi var ya bunların takım arkadaşı hep bana gelir şimdi.
Evet, ben tabii ki yapacağım. Daha çok kişi var.
Evet arkadaşlar ya bayağı bir kişi var.
Senin uğraşmak zor yani.
Şuradaki adam bayıldı mı ki?
Ayrılmıştır ya, yarım saattir seni bekleyecek hali yok ya.
Attım, inşallah ölmüştür. Var ya, eve bir adam girdi. Ama arkadaşlar var ya işte bura çok zor. Hemen şimdi kuzenimle oynayalım. İkinci turumuzu.
Ne yaptın?
Evet arkadaşlar başladık. Evet arkadaşlar başladık.
Arkadaşlar merhaba.
Tamam. Kaç kere diyeceğim yemin ederim. Bayılacağım diye. Evet arkadaşlar bu kez söz vereceğim size, birinci olacağız ya da ikinci, üçüncü. Yani kuzenim de var. Bayılırsam kurtarır beni inşallah. Çünkü çok zor oluyor ya. Çok kişi atlıyor Burak. Arkadaşlar bak. Şimdiden bir kişi atladı, gördüm yani onu. Oo, 2-3 kişi. Kuzen işimiz çok zor. İyi oyna, tamam mı?
Benim kötü oynadığımı hiç gördün mü de iyi oynadım.
Kuzen gir eve, gir gir gir, ölme.
Direkt gir.
Ben girdim. Çabuk silah bul. O M24.
Silah yok.
Arkadaşlar çatıya çıkacağız birazdan. Kuzen çıkalım çatıya da nereden çıkılıyor?
Gel gel gel.
Dur.
Oğlum.
Burada silah var. Alayım mı?
Ne satayım?
Sakın ölme kuzen, geliyorum. Sana bir silah veririm.
Lan benim var silah.
Evet arkadaşlar şimdi bütün herkesi çatıdan ateş edeceğiz, öldüreceğiz. Yani dışarıdan.
Üste çıkıyorum ben üste.
Sen üste çık, ben şuraları lootlayayım bir.
Allah satayım. Ben de şuralara noktayım oğlum. Lan oğlum lan.
Kuzen üste geliyorum çünkü çok kişi var.
Burada o bak.
Çatışıyor. Çatışıyor. Yapamadım. Gel şura. Sıkıyorlar bak. Adamlar nereden sıkıyor? Adam çatıda. Kuzen sakın gelme. Öldüm bak, canıma bak. Arkadaşlar canım şu an. Kuzen adam eve geliyor herhalde. Dikkatli ol. Şey var mı? Can içeceğin.
Satayım adam.
Geliyor mu bize? Kuzen. İçecek lazım. Can iskiri.
Ölmedi. Kuzen can iskiri lazım. Allah! Korktum kuzen, atsana can iskiri.
Benim de yok vallahi.
İçecek at bari ya.
Nasıl?
Şunları at. Bak bir var mı?
Ağrı kesici var bende.
Bak bir var mı? Diyorum şuna bir bak.
Ya ben de öleceğim, bir dur.
Lan canımı görmüyor mu?
Ben ne yapayım?
Ferdi biraz canım dolsun ya.
Bende bir şey yok. Ağrı kesici var bir tane, gel vereyim.
Arkadaşlar fırlatıyorum. Kuzen aç çabuk. Bir canım dolsun biraz bari. Arkadaşlar aşağı katlara bir bakalım can iskiri var mı kuzen? Bekle de beni. Şimdi ölüm falan.
Oğlum zaten benim canım az.
Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğilerek git ha. Şimdi adamlar çıkar. Abu! Sıkıyorlar. Camdan sıkıyorlar. Dikkatli ol. Adam şurada. Ali adam şurada bak, görüyor musun? Bizi izliyor. Ali bayıldım, gel beni al Ali. Ali arkadaşlar gelmeden çabuk. Ali geliyorlar çabuk.
Gel.
Gel gel al beni, adam gelmeden. Adam geliyor, tam pusu kuracağız. Şimdi sen şuraya gel. Ali geliyor. Öldür adamı.
Lan! Lan oğlum ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Söz verdiğimiz gibi söz verdik ama tutamadık. Görüşürüz.